Efendim kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol, teşekkürler.
Trilye'nin en renkli dükkanlarından bir tanesi. Burada Bursaspor'la ilgili çok detaylı fotoğraflar var.
Evet.
Bilgi içeren gazeteler var. Neler söyleyeceksiniz?
Allah işte neler söyleyeyim, Bursaspor için canımız feda olsun. Baba mesleği benim bu. Babamdan gelen bir mesleği sürdürüyorum. Ve Bursaspor için de her zaman Bursaspor'un yanındayız.
İşletmenin ismi de Bursaspor Kuaförü anladığım kadarıyla, doğru mu?
Aynen, aynen doğrudur.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
25 seneden beri bu işi yapıyorum.
Peki
Babamın mesleği, baba mesleğini ben devam ettiriyorum. Bursaspor Kuaförü olarak da devam ettireceğim.
çok radikal aslında bir dükkan burası gördüğümüz kadarıyla. Yani bayrağından tutun da şampiyonluğun olmuş olduğu, muhteşem şampiyonluğun olmuş olduğu fotoğraflar.
Kuruluş tarihinden bu yana her şey bende mevcut. Kuruluş tarihinde Bursaspor'umuzun her fotoğrafı bende mevcuttur.
Peki şunu diyebilir miyiz? İyi günde de kötü günde de her zaman.
Her zaman Bursasporluyuz. İyi günde kötü günde hiç fark etmez. Bursaspor'umuzun ben her zaman, her zaman da yanındayım. Hakiki Bursasporlu, ben Bursaspor'un hakikisiyim yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Trilye çok güzel bir yerleşim yeri.
Evet.
Çok da turist geliyor, yerli yabancı ama ufak tefek de problemler gördüğümüz kadarıyla var. Doğru mudur?
Doğrudur. Doğrudur.
Sizce Trilye'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi nedir efendim?
Ya, Trilye'mizin sıkıntıları çok. Yani Trilye'mizin şu an sıkıntılarını giderecek bir pozisyonumuz yok. Olmuyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Yani sıkıntılarımız çok. Yani hangini söylesem bilmiyorum yani.
Mesela diğer esnaflarla görüştük. Otopark sıkıntısı olduğunu söylüyorlar.
Otopark sıkıntısı var. Bakım fazla yok. İhtiyaç çok ama yani ilgi yok yani. Trilyemize ilgi yok.
Aslında Trilye dünyada çok tanınan bir yerleşim birimi.
Çok eski tabii ki. Evet. Evet.
Burada yetkililere seslenmek isteseniz, yani yapıcı eleştirilerle de ne denebilir sizce?
Yerleş. Ya şimdi seslenelim yani seslenelim ama bizim sesimizi duyan herhalde yok. Yani esnaf da sesleniyor, biz de sesleniyoruz. Kimse bizim sesimizi duymuyor. Yani Trilye'de kendi yağımızla kavruluyoruz. Yani Trilye'mize hiç kimsenin bir faydası yok yani. Yani büyük şehirden de bize fayda yok. Yani yok yani. Bir mahalleyiz yani. Biz Mudanya'nın bir mahallesiyiz. Mahalle olduğumuz için de kimsenin bize bir faydasının olmadığını düşünüyorum ve olmuyor.
Bu eskiden, yani eskiden derken bu belediye olduğu dönemde nasıldı Trilye'nin durumu?
Ya belediye olduğu dönemde belediyemiz varken kendi yağımızla kavruluyorduk. Kendi tuzumuzla kavruluyorduk. Belediyemiz tabii ki yani olacak işlemlerimizi yapıyordu. Yapmıyor değil.
Şimdi Mudanya Belediye'miz var. Mudanya Belediye'miz de tabii ki yani yapabileceğini elinden gelen yapabilecekleri bu kadar yani. Yapacak tabii. İster, gönül ister o da yapsın ama otopark sorunumuz var. Mesela bir Trilye sporumuz var. Trilye sporumuzun şurada bir sahamız yok yani. Yani sahamız var. Sahamız senelerden beri kapalı. Bütün köylerde sahalar oldu. Bütün köylere yatırımlar oldu. Bizim Trilyemizin daha şurada top sahasını açamadık ya. Yani olmayacak bir şey yani.
Tirilye Spor son derece de başarılı bir kulüp aslında.
Şu an Trilye sporumuz şampiyonluğu oynuyor yani. Şampiyonluğu oynayan takıma destek vermemiz lazım. Ama biz kalkıp da tabii ki Mudanya olsun, Burgaz olsun, deplasman olsun gidemiyoruz yani. Bunları da biz niye? Kendi sahamız olsa kendi sahamızda Trilye sporumuza çok güzel destek oluruz. Ve oluruz yani. Halkımız da artık Trilye sporu var mı yok mu? Trilye sporumuz acaba ne oluyor? Neler yapıyor? Acaba nerede? Nerede oynuyor? Kimsenin bilgisi yok. Burada bizim çok çok gençlerimiz var bizim burada. Gençlerimizin de futbola hiçbir faydası yok. Neden yok? Mudanya'ya mı gidecek? Güzelyalı'ya mı gidecek? Nasıl gidecek? Nasıl yapacak? Onun düşüncesi var. Gençlerimiz ilgilenmiyor. Ne olacak? Başkanımız Murat Kara var sağ olsun. Trilye sporumuzla ilgileniyor. Hakan arkadaşımız var gördüğünüz gibi o da Trilye sporumuzla ilgileniyor sağ olsun. Ama sahamızın açılmasını istiyoruz yani. Trilye sporun sahası açılması gerekiyor.
Anladığım kadarıyla siz hem Bursaspor'a çok ciddi anlamda gönül vermiş hem yaşadığınız yerde Trilye Spor'a çok büyük gönül vermiş bir esnafsınız.
Ben Trilye Spor, tabii biz Trilyeliyiz zaten. Trilye Spor'a niye önem vermeyelim? Ben Bursaspor'la gözümü açtım. Bursaspor'la gözümü kapayacağım. Ama ben Trilye Spor'un her zaman destekçisiyim yani. Ben şampiyon olduğumuz sene ben Trilye Spor'un davulunu çaldım yani. Bu ne demektir yani? Ben yine giderim, yine kapatırım ama Trilyemizde olsa daha güzel olur bizim için. Yani Trilyemizde daha destek veririz. Daha güzel olur. Ama bunları maalesef yani büyük şehirden bizim takımımıza, Trilye Spor'umuza hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir faydası yok yani. Yani
Genel anlamda bütün yetkililerden bir an önce destek istiyorsunuz değil mi?
bütün destek yani bütün yetkililerden bizim Trilye Spor'umuzun sahasının açık olmasını istiyorum yani. Çünkü olması gereken bir şey bizim sahamızın olması ve nice şampiyonluklar biz yaşamak zorundayız. Şampiyon oluyoruz, tekrar düşüyoruz. Niye? Maddi durumumuz yok, paramız yok, destek yok. Bursaspor'umuzda Mesut Mestan abimiz geldi. Bursaspor'u güçlüklerle şu an ayakta tutuyor. Niye? Niye? Ama Bursasporlu. Neden? Senelerden beri Bursaspor'un yanında olduğu için, senelerden beri yönetimde olduğu için. Mesut abim çıkmasaydı bizim Bursaspor'umuz şu an yoktu. Neden yoktu? Başkanımız yok. Kimse yok. Ne olacak sonra bizim halimiz? Çok büyük sıkıntılar olacak. Yani aynı şekilde bizim Trilye Spor'umuz, Bursaspor'umuz yani güzel yerlere gelmek istiyoruz. Biz güzel yerlerde şampiyonluklar yaşamak istiyoruz.
Bir benim şu takımım, şu güzel kuaför dükkanımın yani neden yani biz Bursasporlu olarak gidip de alt liglerde top oynayalım? Alt liglerde bizim zaten işimiz yok. Biz gidip Melemen Spor'la gidip biz Balıkesir Spor'la top oynamamız bizim hiçbir lüksümüz yok. Biz Bursasporlu olarak şampiyon bir takımız. Biz 2010 senesinde şampiyon olduk. Ve bunu ilk defa biz Bursaspor olarak başardık. İlk defa, ilk defa bir takım çıktı.
Anadolu'dan bir takım.
Ama biz takımımızın yanındayız. Lütfen Bursaspor Başkanımız, Mesut abimiz, Mestanımız, biz Bursasporluyuz. Bu takıma desteğimiz sonsuz. Ben dükkan kapatıyorum, maçlara gidiyorum. Ben dükkanımı kapatıyorum, her yere gidiyorum. Niye? Bursaspor için gidiyorum. Ama bunları lütfen herkes duysun. Bursa'nın tekstil sanayisi var. Duysun abi, yapmayın. Gözünü seveyim. Siz evde yatarken, uyurken biz ağlıyoruz. Niye ağlıyoruz? Ben kümeye düştüm ağladım. Ben şampiyon oldum ağladım. Niye? Sevinç var, üzüntü var. Yani bu yüzden herkesten ben destek bekliyorum. Trilye sporumuza tekrar söylüyorum. Bizim saha ihtiyacımız var. Biz sahayı açtırmak zorundayız. Biz çıkarız düşeriz, çıkarız düşeriz. Olmuyor. Bu şekil olmuyor.
Bir de şunu söyleyebilir miyim? Spor gerçekten gençlerimiz için çok önemli. Futbolda bu konuda gençler kötü alışkanlıklardan uzaklaşıyor.
Gençler kahve hayatı yok, internet hayatı var. İşte gençlerin spor aktivitesi yok. Bizim burada bir Trilyemizde ufak bir sahamız vardı. Sahamızı kapattılar. Gittiler oraya iki tane jimnastik aleti koydular. Bitti. Olmaz ki yani, bunlar olmaz. Bu şekil bu işler olmuyor. Başkanımız Murat Karabak bırakmıyor sağ olsun, Trilye Spor'u bıraksa Trilye Spor bitti. Mesut Mestan bıraksa yok yani, yok. Herkes bir rant peşinde. Olmuyor. Rant yok. Ben Bursasporluyum arkadaşım. Ben Bursasporluyum. Ben Bursasporlu doğdum. Bursasporlu öleceğim.
El birliğiyle katkı sağlamak lazım.
El birliğimizde hem Bursaspor'umuzun yanında hem Trilye Spor'umuzun yanında olmak zorundayız.
En formda dönemi Sivas'ta. Sonra geçen sene Alanya. Ondan önce Konya'da Volkan Şen. Şimdi burada bakıyorsun bambaşka bir özellikle futbolcu sergiliyor.
Volkan Şen abi Konya'da abi. Belkemiz abi. Konyaspor'un kaptanı.
Hikayelerde işte takım
Nereden nereye? Sercan Yıldırım gitmiş şeyde şimdi.
Hocam bazen yanıltıyor ama çok ilginç şeyler çıkıyor. Öyle düşündüğümüz zaman sevgili izleyenler eskilerden bir ipucu verebilir ama ben sanki Ronaldo diye hatırlıyorum.
Sen Ronaldo de, ben de Messi diyeyim.